Merhabalar. Bugün Ulamış'ta Köyün Delisi kahvaltı salonundayız. Aslında bu sadece bu kahvaltı salonu değil. Öğlen de gelip bir şeyler atıştırabilirsiniz. Akşam da enfes yemeklerle sizleri buluşturan bir sofra. Buranın işletmecisiyle beraberiz. Mehmet Bey'i tanıyacağız birazdan. Gördüğünüz gibi çok güzel sabah kahvaltı görselleri çektik ve fırında mis gibi odun ateşinde köy ekmeğimiz de var. Kafasını dinlemek isteyenlere, şehir ortamından uzak kalmak isteyenlerin uğranacağı mekan olarak değerlendirebilirler izleyenlerimiz de. Evet Mehmet Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ulamışlıyım. Ulamış'ın yerlisiyiz. 32 yıllık meslek hayatım var. Asıl mesleğim aşçılık.
Çok güzel.
32 yıl sonra yeter dedik. Artık kendi yerimizde kendimize bir şeyler yapalım istedik. Burada bu naçizane küçük bir yerimizi açtık. İşte, kahvaltı ve akşam yemeğini servisleri yapıyoruz.
Çok güzel. Mezeleri, kahvaltıdaki bütün ürünleri de kendiniz yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Reçellerimize kadar hepsi kendi ürünlerimiz.
Çok güzel.
Mezelerimiz günlüktür. Paket servis yapıyoruz mezeleri. İsteyen olursa toplu meze yapıyoruz.
Evet. Sipariş de geçiyorsunuz o şekilde.
Akşam yemeklerinde mezeyi gördüğünüz ürünleri veriyoruz. Siz de ne isterseniz onu getiriyorsunuz. Biz pişiriyoruz burada.
Evet.
Servisini yapıyoruz.
Çok güzel. Gerçekten inanılmaz. Lezzetiyle, görselliği zaten bir lezzeti anlatıyor burada.
Yani, bir de şöyle bir şey var. Bizde bütün mezelerimiz günlük meze. Her gün meze yapıyoruz.
Evet.
Yani günlük olarak yapıyoruz mezelerimizi.
Talep nasıl peki? Yani
Şu andaki talebimiz çok iyi. Yani genelde biz zaten buraya müşteri olarak kimse istemiyoruz. Yani müşteri olarak gelmesin kimse.
evet.
Yani kendi yeri olarak gelsin, kafasını dinlesin. Kendi evindeymiş gibi rahat etsin tarzı insanları istiyoruz. Aile yeri zaten bizim burası.
Çok güzel.
Aile şeyini hizmet ediyoruz.
O sıcak ortamı da karşılıyor. Gerçekten çok güler yüzlüsünüz.
Yani o zaten amacımız dediğim gibi müşteri değil. Yani böyle gelip resmi olmasın kimse burada.
Evet.
Kendi yeri gibi davransın. Aradığımız şey, kriter o.
Bir de konuşmalarımız esnasında bir ciğerden de bahsetmiştiniz.
Evet, yaprak ciğerimiz var.
Yaprak ciğerimiz de meşhur.
Onda da bayağı iddialıyız. Zaten biraz sonra yapacağız.
Çok güzel.
Hani isteyen sadece yaprak ciğeri yemek için de gelebilir.
Evet.
İsteyen böyle akşam etini tavuğunu alıp gelip burada mangalını biz yapıyoruz.
Çok güzel. Evet, biz de buradan Ulamış'a geldiklerinde Köyün Delisi salonuna mutlaka uğramalarını isteyeceğiz.
Fiyatlarımız da çok makul.
Evet.
Kişi başı 30 lira bizim burada. Kendi müşteri, kendi yemeği akşamları.
Kendi. Peki meze kişiye ne kadar düşüyor? Kaç tane?
5 çeşit meze veriyoruz biz.
5 çeşit meze veriyorsunuz.
Şey yok.
Aa, çok iyi.
Meze, salata, Odun ateşinde kızartma.
Evet. Tamam.
Bunlar fiyatın içinde. Bir de ne getirirsiniz onun pişirmesi içinde.
Çok güzel. Evet, buradan da bunun duyurusunu da yapmış olalım.
Yani artı ciğer isterseniz ya da sadece ciğer isterseniz o ayrı.
Ekstra olacak.
Ekstra.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, buraya geldiğinizde mutlaka yaprak ciğeri tavsiye ediyoruz. Öyle değil mi Mehmet Usta?
Yaprak ciğeri yemek için beklerim insanları buraya. Yani
Mis gibi de kokusu geliyor. Tereyağla yapıyorsun herhalde.
tereyağına
Biraz da yakından çekelim, böyle bir görelim. Hakikaten nefis görünüyor.
ve beklemiş ciğer değildir bizimkiler. Direkt günlük.
Taze ciğerden.
Günlük işlediğimiz ciğer.
Bildiğiniz gibi ciğerin de gerçekten çok büyük faydası var. Kan yapıcı özelliği. Özellikle bu Covid-19 sürecinde bağışıklık sistemini de güçlendirdiği söyleniyor.
Evet, aynen. Yani sadece ciğer yemek için bile bekleriz insanları buraya.
Oh, baharatlarıyla. İşin sırrı nedir usta?
Ama işin sırrı diye bir şey yoktur ya. Yani ben o sır şeyini pek inanmıyorum yani.
Sizin aileden gelen.
Biraz isteyerek yapmakla alakalı.
Severek yapacaksınız.
Yani bu tamamdır.
Harika. Evet, çok güzel görünüyor.